Evet arkadaşlar, benle Yunus abi bugün balığa geldik. Şu an Yunus abi Allah kısmet ederse balık çekiyor. Şu an balık bayağı zorluyor onu. Misineyi aşağı yukarı görüyorsunuz. İki büklüm yapmış. Allah izin verirse biz büyük bir şey düşünüyoruz. Kısmette ne var bilmiyoruz tabi. Yunus abi şu an mücadele ediyor. Gördüğünüz gibi ahara doğru çekiyor. Abi görünmüyor şu an. Ah, gördüm, kuyruğunu gördüm. Abi tersine takılmış.
Evet.
Tersine takılmış.
Peki çıkar.
Abi hemen ben müdahaleye geçiyorum. Oo maşallah. Ben şu an... Abi bu göbeğine mi taktın, ne yaptın? Sarı balıktır. Çek abi çek, dolanmış. Abi sarı balık iki kilo, iki buçuk kilodur ama nasıl saplanmış abi. Böyle bir şey yok. Hey maşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarı balığımızı aldık. Abi kenardan takılmış o yüzden.
Ne biçim sarı balıktır bu ya? Siktir be. <laughs> Ya ben benim nedir bu?
<laughs> Abi bu kenarından ne olmuş?
Takılmış ha.
Evet arkadaşlar, Yunus abi balığı çekti. İki buçuk kilo falan var. Seni bayağı zorladı ya, dedim kesin. Bir de misine çok katlandı.
Yok, ahıra gidince ben bildim. Normalde o balık ahıra gitmemesi lazım. Büyük balık olsa şeye gitmesi lazım. Derine, derine.
Maşallah. Subhanallah. Sen çekerken bunu bir yerden takmışsın. Evet arkadaşlar. Balığımız şu an altmış santim uzunlukta.
Şuna bak hele. Şöyle sarı balık mı olur ya?
Yahu böyle üç kilo da geliyor bu böyle.